Bir anlatabilir misiniz?
Ee, dün e, saat on dört sularında iki tane bayan geldi çocuklarla birlikte.
Talihli, en son talihli. Hı.
İki tane şu kazı kazanlardan çektiler. otuzar liralık.
Evet.
E, on beş yirmi dakika sonra geldiler. Lokantada yemek yemeye gitmişler. E, iki bin lira diye geldi. E, hanımefendi dedim, bu da iki bin lira değil, iki milyon lira büyük ikramiye dedim. E, bayan şaşırdı, nasıl yani dedi. Dedim ki bakın iki milyon lira. Hatta yanımda bir müşteri vardı. Müşteriyi de çağırdım teyit etmek için. O da iki milyon dedi. E, inanmak istemiyordu. Yani belki de şaşırdı. E, daha sonra dedim ki hani ev alınan bir para var ya dedim, iki milyon T L.
Bir ev parası.
Ondan evet. Ondan sonra e, şu arka tarafta e, sabit bayi var. Oradan dedim çıktı belgesi alın. Çıktı belgesini aldıktan sonra dedim pazartesi günü dördüncü Levent Halk Bankası şubesine gidip dedim paranızı alabilirsiniz dedim. Ama dedim lütfen kartı dedim elinizde öyle sallayarak gezdirmeyin. Kartı da elinde sallayarak geziyordu. Ee, daha sonra yani çok bir şaş...
iki bin lira mı zannediyordu yani o?
Evet iki bin lira zannediyor. Bana iki bin lira almaya diye geldi zaten.
Hı. Evet. Peki siz de iki bin lira demiş olsaydınız?
E, ömür boyu o vicdanla yaşayamam.
Hı?
Ömür boyu o vicdanla yaşayamam. Çok şükür.
Çünkü aşağı yukarı otuz kırk yıldan beri siz burada piyango satıyorsunuz.
Tabii tam otuz yedi yıldır e, burada Milli Piyango satıyorum. Yani müşterilere para çıktıkça da e, bana gurur veriyor. Seviniyorum, onlar adına çok seviniyorum. E, hatta son iki ay içinde e, üçüncü büyük ikramiyem bu. Şu e, yüz elli kazı kazanlardan e, on iki milyon lira çıktı.
Evet.
O da e, durumu iyi olmayan bir arkadaştı. Çok çok iyi oldu. Ona da sevindim. Şu e, elli liralık kazı kazanlardan dört milyon çıktı. E, dün de en son bundan iki milyon lira bayana çıktı. Bir altmışlı yaşlarda bir bayana.
Evet. O da iki bin lira zannediyordu ama.
A- aynen, aynen. iki bin lira olarak e, almaya gelmiş. E, tabii sürpriz oldu onun içinde. Böyle.
Ondan sonra ne yapacağım?
Ben yine bakayım, sen iyi göremiyorsun.
Ama haber, habere çıktı bu.
Buyur İsmail abiciğim.
Var mı şey?
beş, on, kırk dört, otuz üç. Bol şanslar olsun. otuz üç, kırk beş, yirmi altı, yirmi yedi.